Eskişehir Çilingir Anahtarcı Anahtar Kilit Servisinden merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğumuz Tekay'ın yaylı model bir hidroliği mevcut kapımızda. Geldiğimizde kapımız açıktı. Bıraktığımız şekilde kalıyordu. Bunun sebebi hidroliğin içerisinde itme vazifesi gören çelik yayın kırılmasıydı. Biz bundan dolayı kapı açıkken, yani açık kaldığı için hidrolik yayının yenisiyle değişimini sağladık. Şu an kapımız kapandı. Gerekli ayarlar yapıldı. 4 numara bir hidrolik ve içerisinden çıkan çelik yay bu şekilde. Spiral bir yay tırnaklara geçiyor ve çark tırnakları gerdirerek kapının ittirilmesi bu yay vasıtasıyla sağlanıyor. Bu da yayın kırılmış olan diğer parçası. İçinde burada da bir kulak var. Bu kırıldığı zaman kapınız hiçbir şekilde hareket etmez ve kapatma yapmaz. Yan tarafında da görmüş olduğunuz ayar vidasıyla da kapının sadece hız ayarı sağlanıyor. Sizin de Eskişehir'de bu tarz bir hidroliğiniz varsa ve kapınız açık kalıyorsa, şunu da belirteyim arkadaşlar, bu tarz hidrolikler bu kapılarda en iyi randımanlı kapamayı sağlayan hidroliklerdir. Yassı uzunları biz satmıyoruz, takmıyoruz, önermiyoruz da. Çünkü bina kapıları ağır olduğu için, demir profil olduğu için ancak bu içerisinde çelik yay çıkan hidroliklerin gücü bunlara yetebiliyor. Şu an değişimini gerçekleştirdik, bakın. Açıyorum. Belli bir hıza gelince yavaşlama yapıyor. Bunu diğer modellerde göremezsiniz. En son bir noktaya geldikten sonra yayın gücüyle, şu yayın gücüyle kapının dili pat diye, yani tık diye geçirilerek şu dilin içeriye girmesi sağlanıyor. Bakın kapıyı az bir şey dahi açtım. Gücünü göreceksiniz şimdi. Görmüş olduğunuz gibi bastı. İster az açayım, kapatma yapar. İster çok açayım. Ardına kadar bakın, ardına kadar iyice açtım, bıraktım. Yine kapatma yapıyor, geldi, yavaşladı. Birazdan kilidin dilini işte görmüş olduğunuz gibi bastı. Bu tarz kapı hidroliklerinin yaylı modellerin satış, montaj, tamir gibi hizmetleri Eskişehir Çilingir Anahtarcı olarak firmamızda sizlere sunulmaktadır. Videonun altındaki iletişim bilgilerimizden arayarak hizmet alabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.